Merhaba sevgili gençler, 7. sınıflar yüzde problemleri çözeceğiz bugün. 10 tane sorumuz var. Şimdi soru çözüm tarzlarında daha çok oran orantıyı kullanıyorum. Birazdan onu açıklayacağım. Kimi yerde orantı sabitini kullanacağım. Kimi yerde doğru orantı veya ters orantıyı kullanarak yüzde problemlerini çözeceğiz. Temel sorular var karşımızda. Kitaplarda, soru bankalarında karşımıza çıkabilecek olan sorular. Hemen hızlı bir şekilde çözelim. %34 karla 134 TL'ye satılan malın alış fiyatını soruyor bizden. Karımızı burada görüyorsunuz %34. Bu tarz sorularda ne yapacağız onu anlatacağım şimdi. Benim elimdeki paraya daima 100 diyeceğim. Elimdeki para 100. %34 kar varsa karları üzerine ekleyeceğim. Benim elimdeki para 100 bölü 100 olarak hesaplayacağım. Eğer elimdeki paradan zarar ediyorsam paydan çıkartacağım. Kar varsa paya ekleyeceğim. Ne demek istedim? Hemen yapalım onu. Elimdeki para 100'dü. 100'ü karla satıyormuşum. Yani paya ekliyorum 34'ü. 100'dü. 134 yaptım. 134 bölü 100. Yüzler birbirini götürür. Elimdeki paranın ne kadar olduğunu gördünüz, 134. Zaten bana satılan malın fiyatını 134 olarak vermiş. Alış fiyatım o zaman ne olmuş oluyor? 100 TL olmuş oluyor. Devam edelim. Bir banka ATM'sinden nakit para çekildiğinde banka komisyon alıyormuş bizden. Ne kadar? %8 komisyon alıyormuş. 400 lira çeken biri ne kadar komisyon öder diyor. Bu şöyle düşünebiliriz. Örnek veriyorum. Bir paranın 2 bölü 3'ü veya 1 bölü 5'i gibi sorularda ne yapıyorduk? O parayla veya o neyse artık onun adını verdiğimiz onla o oranı çarpıyorduk. Burada da bu yüzdeyi çarpacağız. Bu yüzde nasıl okunuyor? %8 aynı zamanda böyle de yazılabiliyor değil mi? %8 veya 8 bölü 100. Bu buna eşitti. 400 lirayı 8 bölü 100 ile çarpıyoruz. İki sıfırlar birbirini götür, 4 kere 8 32 lira komisyon öder. %18 karlı 236 TL'ye satılıyormuş ayakkabımız. Maliyet fiyatını istiyor bizden. Şimdi bu soruda ise maliyet fiyatımızı bilmiyoruz. Ne yapacağız? Yine bizim paramız 100 lira demiştik. 100 liralık yani ayakkabımız 100 lira. Elimizde olan para, maliyet vesaire. Kasamız 100. 100 lirayı biz %18 karla satıyoruz. Ne yapacağımı anlatacağım şimdi şurada size. Normalde 100 bölü 100'dü benim. Eğer kar veya zararım yoksa oranım 100 bölü 100'dü. Yüzdem, oranım adına ne dersen de. Kar var mıymış? Var. O zaman payıma ekliyorum. 118 bölü 100.
Normalde yüzlük bir ürünü 118 bölü 100 karla sattığımda yüzler gitti. 118 TL'ye satmam lazım. Şimdi yüzlük ürünü 118 TL'ye satıyorsam 100 TL'lik ürünü 118 TL ne kadara sattım ki 236 pardon ne kadarlık maliyeti var ki 236 TL'ye sattım deyip doğru orantı kuruyorum. 100 çarpı 236 bölü 118. Gençler fark ediyor musunuz? 118'e böldük 1, 2, 100 çarpı 2, 200 TL maliyet fiyatımız var. Diğer sorumuzda Muzaffer Bey'in 450 liralık kredi kartı borcunu aylık %10 gecikme faiziyle 10 gün geç ödediğini söylüyor. Eğer diyor 25 gün geç ödeseydi ne kadar fazla öderdi diyor. Bir ayımızın 30 gün olarak işlem yapmamız gerektiğinden de bahsetmiş. Şimdi gençler burada şuna dikkat edeceğiz. Aylık gecikme faizimiz %10. Şöyle yapalım hemen. Bir aylık borcumuz olsaydı, faizimiz olsaydı ne kadar öderdik? 450 çarpı 10 bölü 100. %10 ya. Oradan baktığımızda sıfırlar birbirini götürsün. 45 TL bir aylık faiz. Yani 30 gün gecikme faizi. Şimdi bizden önce 10 gün geç ödediğini söylüyor. Ne yapacağız? İşlemleri kısaltmak için yapıyorum gençler. 45 çarpı normalde 30 gün gecikme faizi 30 bölü 30'dur. 30 bölü 30 yani 1. Ama bizim gün sayımız 30 değil. Kaç? 10. O zaman 10 bölü 30'a çarptığınızda 10 günlük gecikme faizini bulursunuz. Buradan sıfırlar birbirini götürdüğünde 45 bölü 3'ten 15 TL olduğunu buluyoruz. Ama biz 25 gün geç kalmış. O zaman 45 çarpı 25 bölü 30'dan işlemimize devam edersek 15'e bölersem 3, 2. Buradan da 75 bölü 2 yani 37,5 mu yapıyor? 37,5 TL gecikme faizi olduğunu buluyoruz. Ne kadar fazla ödemek zorunda kalıyor? 15'i çıkartırsak bundan 5, 2, 22,5 TL fazla ödeyeceğini gördük. Fuat boya kalemlerinin %35'ini kardeşine, 45'ini ise yakın arkadaşı Ali'ye veriyormuş. 12 tane geriye kalemi kalıyormuş. Kardeşine kaç tane kalem vermiştir? Şimdi Fuat'cığım 100 tane kalemin var diyelim. 35'ini kardeşine verdin. 35 kardeşe, 45 Ali'ye. Ali'ye verdin. Şimdi geriye 12 tane kalıyor. Hemen bakalım. 35 45 tane kaç etti gençler? 80 mi? Geriye 20 kalmadı mı? Evet. 20 kalem. 20 K da diyebilirsiniz buna, orantı sabiti. 20K 12 kalem ise Kime soruyor? Kardeşi. Kardeşi 35'ti. 35K kaç kalem eder? Doğru orantımızı kuruyoruz. 35K çarpı 12 eşittir x çarpı 20K'dan her iki tarafı 20K'ya bölerek x'i yalnız bırakıyoruz. X dediğimiz bizim aradığımız kalem sayısı. K'lar birbirini götürüyor. 5'e böldüm 4, 5'e böldüm 7, 12 ile 4'te sadeleştiğinde burada 3 kalır. 3 kere 7 21 kalem kardeşine vermiştir. Bir hızlı trenin hızı, hareket saati ve yolculuk süresini bize vermiş. Trenin hızını %20 arttırırsa diyor varış saati ne olur? Şimdi gençler böyle bir soruda aman aman sakın gidiş saatini, yani hızı %20 arttırırsak saatte %20 azalır gibisinden düşünmeyelim. Çünkü hızın oranı da, yani hızın miktarı da süreyi değiştireceği için ne yapacağız? Hızla zamanı çarptığımızda yolu buluruz. Yani 90 ile 15'i çarptığımızda bu yolun kaç kilometre olduğunu bulacağız. Bu yolu verir bize. Aynı zamanda hızımızı %20 arttıralım. Ne demiştik? 90 hızımız var. Hatırlıyor musunuz? Az önce de söylemiştim. 100 bölü 100 demiştim. Benim normal elimde olan kar zarar etmediğim durum %20 fazlası demek 120 bölü 100 ile çarpmak anlamına gelir. Sıfırlar birbirini götürdüğünde 9 çarpı 12'nin 108 kilometre bölü saat olduğunu buldum. Şimdi normalde 90 çarpı 15 yani hız çarpı zaman şimdi yola eşitti. Aynı şekilde hızım 108. Kaç saatte gideceğim? Yani zaman t ile çarpalım. Şimdi burada işlemlerimizi yaptığımız zaman 90'ı 18'e bölersek 5, 108 18'e bölersek 6, 3'e bölersem 2, 3'e bölersem 5, 25 bölü 2 yani 12,5 saatlik bir zamanım olduğunu gördüm. Varış saati ne olur diyor. 10.30'da yola çıkmış arkadaşımız. İsim vermemiş burada. 12,5 saat sonra ne olur? Hemen bakıyorum. 10.30'da çıktı. 12,5 saat sonra demek 12,5 saat sonra 12 saat 30 dakika sonra demek anlamına gelir. 6 biliyorsunuz gençler. Bunda onluk sistem yok saatlerde. Buraya 0 yazdığımızda buraya 1 ekleyeceğiz. 3, 2, 33 yapıyor. 24'ten çıkardığımızda sabah 9'da orada olacağını bulduk. Bunu başka bir yoldan anlatabilir miyim size? 10.30'da yola çıktı. 10.30 akşam yani gece 24'e kadar ne kadar zamanın geçtiğine hemen bakalım şuradan. 0, alttan 3 çıktı. Buradan 6'lık alıyoruz. Alttan 3 çıktı. 3, 2, Toplamda 13 saat 30 dakika süre var. 13 saat 30 dakika süre var. Burada ben herhalde bir işlem hatası mı yapmıştım? 6, evet. 1 1 burada ekle yapmışım. 23. Evet gençler, aslında buradan da kolay çıkıyormuş. 23'te orada oluyor. Buradan da baktığımızda 13 saat 30 dakika 24'e varsa bizim 12,5 saat buçuk, burada işlemdeki buçuğa bakmayın. 12 saat 30 dakika anlamına gelir o. Buradan da baktığımızda biz 12,5 saat, yani 24 değil 1 saat gerisi 23. Buradan da işlemimizi yaptığımızı bulduk. 23'te varış saati olur. Diğer sorumuza bakalım. %15 karlı 345 liraya satılan bir TV diyor. %5 karla kaça satılırdı? Şimdi normalde 100 liraya maliyetimiz veya bizim elimizde bulunan miktar 100. Kar zararda azalıyor, artıyor demiştik. Yüzlüğü biz %15 karla yani 115'e satarız. Ama 345'e satmışız. O zaman kaça aldık ki biz? 345'e sattık. Hemen buna bakalım. Buradan doğru orantının işlemimizi yaptığımızda 345 çarpı 100 bölü 115 yapacağız. 115 ile 345'in bölündüğünü ve 3 olduğunu gördük. Evet. 300 liraya demek ki bunu aldık. Alış fiyatımız bu. Maliyetimiz 300 lira. %5 karla satacağız. O da nedir? 300 çarpı 105 bölü 100. Ne demiştim az önce? Bakın tekrarlıyorum yine. 100 bölü 100 ne kar ne zarardı. Kar etmemizi istiyor %5. O zaman paya ne yaptım? 5 ekledim. 105 bölü 100. Buradan da sıfırlar birbirini götürdü. 3 çarpı 105 315 TL'ye satılırdı. Furkan KDV oranı %8 olan bir malı 1620 TL'ye alıyormuş. Bir ay sonra bu malın KDV'si %18 olmuş. Ne kadar kazancı olur diyor. Şimdi öncelikle Furkancığım sen ne yaptın? 100 liralık bir malı %8 KDV ile 108 liraya aldın. Aldın ama 108 değil 1620. O zaman gerçek alış fiyatını hemen doğru orantıyla bulalım. Mantığı gördünüz. 100 lira olsaydı 108 alacaktı. Kaç liraydı ki 1620'ye aldı? 1620 çarpı 100 bölü 108'den x'imizi bulacağız. Bir daha böl çarp falan filan yapmadım burada. Şimdi buraya baktığımızda 1620 ile 108'in bölünebildiğini görebiliyoruz. Kaç olduğuna bakacağım buradan ben. 5, 10, 162 dediğimiz sayı 162 çarpı 10. O da buradan baktığımızda 54 çarpı 3 mü yapıyor?
54 çarpı 3 değil mi? Evet. 54 çarpı 3 şuna yazalım. 54 çarpı 3 çarpı 10. Bu da 54 çarpı 2. 54'ler birbirini götürdü. 2 ile 10 5 yaptı. 5 çarpı 3 15. 100 ile çarparsak 1500 TL'ye bu normalde bu TV'nin maliyet fiyatı. Şimdi Furkan bunu 1620 liraya almış. Maliyetimizi bulduk 1500 lira. KDV %18 olursa bu ürün kaça satılacak? Hemen ona bakalım. 118 bölü 100 yapıyorum. %18'i üzerine ekledim 18'i. Sıfırlar gitti. 15 çarpı 118 yapıyoruz. Çarpalım. Aslında 10 ile çarpıp 1180, bir de 5 ile çarptığımızda onun yarısı, o da 590. Bu ikisini toplarsak daha kolay işlem yapmış oluruz. 8, 9, 17, 1 elde 5, 1, 6, 7, 1770 TL. Şimdi Furkan bunu 1620'ye aldı. 0, 5, 1, 150 TL ne yaptı? Kar yaptı arkadaşlar. Evet, son sorumuz. Bir ürünün 3 bölü 5'i 5'te 3'ü %20 zararla satılıyormuş. Satış sonunda kar zarar olmadığına göre geri kalan ürünler yüzde kaç karla satılmıştır diyor bize. Şimdi burada ürünümüzün tamamına 5K diyelim. Biz 5'te 3'ünü %20 zararla satmışız. Şimdi 3K'lık ürünü %20 zarar dediğimiz, hani 100 bölü 100 yapıyorduk ya. Şimdi burada ne yapacağız? Zarar olduğu için 80 bölü 100'de sattık. Geri kalan 2K'lık kısmını ne kadar kar veya zararla, ki kar olmak zorunda, satacağız ki tamamında ne kar olsun ne de zarar. Bunu kurmamız gerekiyor. Gençler farklı yöntemler de kullanılabilir ama bu da bizim işimizi kolaylaştırır. Şimdi burada payda eşit dediğimiz zaman payda eşit zaten, payları 1 yazdığımız zaman 100 olacak. Bu yüzde eşitliğin diğer tarafındaki payda birbirini götürecek. K'lar da birbirini götürecek. 3 çarpı 80 240 artı 2 çarpı soru işareti eşittir. 5 çarpı 100'den 500. 240'ı bu tarafa attığımızda 2 çarpı soru işareti eşittir 260. Soru işareti 2'ye böldüğümüzde 130 oluyor. Ne demek bu 130? Yani hani diyorduk ya 100 bizim alışımız diye, maliyetimiz bizde olan. 130 olunca demek ki %30 karla satması gerekiyor. Teşekkürler. Görüşmek üzere.